Sanırım biz challenge'deyiz. Ayrıca pastalarla. Ben başlıyorum. Pastamı hangi lezzetin tamamlayacağını bilmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, bu çarkıfelek sonsuza dek dönebilir. Ama kimse onu kendim durdurmamı engelleyemez. Her şeyin adil olması için gözlerimi kapatacağım.
What?
Ne? Wasabi mi? Ama o kadar güzel şeyler hayal ettim ki. Mia, çevirme sırası sende. Umarım en azından şanslı olurum. İşte bu, evet. Ama eğer ok arasındaysa hiçbir şey almayacağım mı? Yanılmışım, hepsine sahibim.
Come on! Okay.
Ve en güzel yanı pastayı süsleyip daha da lezzetli hale getirebilirim. Nutella'yı seviyorum. Ama pastanın üzerine eşit olarak yayılmasını nasıl sağlarız? Tabii ya.
What? Hey!
Oh.
Ne yapıyor? İnşaat aletlerinde yardım aramamız gerekiyor. Spatula bana yardım etmesi gerekiyor. İştah açıcı görünüyor. Keşke bu pastayı da deneyeseydim.
Awesome!
Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi çikolatayı güzelce pastanın üzerine yayacağım.
Hmm.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ve şimdi ise çikolataya geçebiliriz. Ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Ve sonra işe koyulabiliriz. Vay canına. Boyutlarda hata yapmamak çok önemlidir. Bu yüzden önce her şeyi bir mezura ile ölçmek önemlidir. Her şey boyut olarak mükemmel bir şekilde eşleşti.
Hey!
Kate, sen ne bekliyorsun? Hala bir sürü wasabin var. Evet, öyle. Aa, çok keskin ve acı kokuyorlar ama cesur olduğumu kanıtlayacağım. Ondan korkmuyorum ve bunu kanıtlayacağım. Geriye kalan tek şey wasabi pastanın üzerine dağıtmak. Bunun için spatula kullanabiliriz. Sanırım Mia buna karşı olmayacaktır. Vay canına, burada biraz Nutella kalmış. Hazır. Ve tabii ki spatula'yı yıkamaya gerek yoktur. Onu Mia'ya geri atsam daha iyi olur. Böylece inanılmaz derecede lezzetli pastası biraz acı olacak. Ah, neden bu yeşil olmuş? Hey Kate, nasıl utanmıyorsun? Hey, ya nasıl cüret edersin? Ya sen gözüme girseydin? Neyse, konuşmayı kes, yemek zamanı.
Görünüşe göre Kate aklını kaçırmış. Bana şans dileyin.
You gross!
E nasıl? Lezzetli mi? Ben de denesem iyi olur. İçimden bir ses bunun lezzetli olacağını söylüyor. Haklıydım. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir pasta yememiştim. Ah, duramıyorum. Bu gerçekten çikolata bombası. Oh, çikolata bombası. Ama benim pastam değil. Gerçek bir yangın resmen. Neyse, yemeliyim. Ah, hayır, haklıydım. Yanıyorum. Yardım edin. Ah, biraz daha gerekiyor. Dursana. Hadi. Başkasının aldığı için ceza çarkı seni bekliyor. Bundan daha kötü olamaz artık. Ah, hayır olabilir. Yumurtadan nefret ederim. Hak ettiğin de bu zaten. Başkasının yemeğini çalmamalıydın. Sanırım yumurtaları pastanın üzerine koyman gerekmiyor. Böyle sadece kafanda olsa tamamdır. <laughs> Berbat, ıslandım. İğrenç. Lezzetli olacak. Mia, uyuyor musun? Hadi döndür. Yaşasın, şeker aldım.
Awesome!
Ben ne alacağım peki? Köpek maması mı? Ama ben hiç köpek değilim ki. Ama onu yemen gerekecek. Ama beni lezzetli bir sürü şeker bekliyor.
Hey! What? Awesome!
Hiçbir zaman köpek maması denememiştim. Belki aslında lezzetlidir ama açamıyorum. Aa, bunca zamandır burada özel bir yer vardı.
Oh no!
Evet, bu yemeğin kokusundan midem bulanıyor. Ama ben şekerlerimi çok seviyorum. Çok ekşiler ve çok lezzetli. Tatlı pastanın üzerinde tam iyi olacaklar. Harika. Güzel oldu.
Awesome!
Tamamdır, tadına bakalım. Ekşi bir şey hissediyorum. Çok lezzetli.
You gross!
Aa, bayıldım.
Hooray! What?
Kate, bana bakmayı bırak. Yemeğini ye hadi.
Oh no!
Eğer paketten dökersen fazla olur. Sanırım bir eli yeterli olacaktır.
Awesome!
İşte bu kadar. Hiç de bile. Hepsini dök. Ya neden bu kadar içinde öfke var?
Oh no!
Mutlu musun şimdi? Şimdi pasta değil de bir kase mamam var.
Umarım bu yemekten kusmam.
Oh. P U.
Ay, çok kötü. Köpekler bunu nasıl yiyor? Ha, ne yapıyorsun? Merhaba canım benim. Tam zamanında geldin. Bir sürü mama var. Neler oluyor? Nereden geldi bu köpek? Aa, onlara alerjim var. Git buradan, defol. Ah, sen gerçekten çok kızgınsın ve öfkelisin. Neyse, köpek başarıyorsa ben de başarırım. Ah, hayır, başaramam. Ya niye ağlıyorsun? Benim şekerlerim de çok ekşi. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Maalesef telefonum çok uzakta. Senin fotoğrafını çekseydim iyi olurdu. Tabii ya, böyle kalmışken ben köpeği çağıracağım ve o yiyecekleri yiyecek. Afiyet olsun bebeğim. Yine bir köpek var burada. Kate, yine kuralları çiğnedin ve sana düşen şey yemedin. Ceza zamanı.
Oh no!
Aa, belki de bunu yapmamalıyız. Yapmalıyız. Tamam, mecburum. Hayır, makyajımı mahvedecek. Ama eğlenceli olacak. Aa, hemen yıkanmam gerekiyor. Bence sana çok yakıştı. Mı? Sorun değil. Yeni challenge bu konuda bize yardımcı olacak. Pekala, bu kadar oyun yeterli. Kahramanlarımızın ne tür bir yemeğin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Burger mi? Vay canına. Peki herkes yeni mücadelemize hazır mı? Hadi başlayalım. <laughs> Büyük anne hamburger ekmeğiyle başlıyor. Evet, kızarmış ekmekler çok daha lezzetli olur. Şimdi kıymaya başlayabiliriz. Büyük anne kıymadan köfte yapıyor ve tavaya koyuyor. Bir spatula ile bu şekilde bastırın. Köfte hazır. Şimdi bir dilim lezzetli peynir ve tabii ki domatessiz hamburger olmaz. Üstüne soğan ekleyip ekmekle kapatıyoruz. Vay canına, çok güzel olmuş. Şimdi sıra ablada. Hmm, görünüşe göre sıradan ekmekler işe yaramayacak. Ne? Donat mı? Vay canına, bu çok lezzetli. Abla donatı ikiye bölüyor. Ve şimdi çikolata. Ne kadar da tatlı. Ama ablamızda başka bir şey var. Aa, ekşi jel. Ekşi ama bir o kadar da çok lezzetli. Şimdi marshmallow ekleyelim. Biraz jelibon ve dut şurubu. Tamam, neden olmasın. Ve şimdi harika burgerimizi donatla kapatalım. Ah, ne kadar güzel. Ama Wednesday'i şaşırtmak o kadar da kolay değil. Her zamanki gibi ekmeklerle başlıyoruz. Tabii ki de siyah olanlarla.
Vay canına, Wednesday peynirle ne yapıyor acaba? Vay be, peynir şimdi ne kadar da havalı görünüyor. Bir dilim salatalık. Vay canına. Sanki bir hamburgerin ağzında dil varmış gibi. Ama eksik olan bir şey var. Wednesday'in yanında herhangi bir sorunu olduğunda her zaman yardımcı olacak bir elin olması ne kadar güzel. Jelibon gözler görünüşe göre tam da Wednesday'in ihtiyacı olan şey. Hey büyük anne, dikkat et. Merak etme, el oldukça zararsız bir şey. Şimdi hamburgere gözleri ekleyebiliriz. Tamamdır. Şu canavara bir bakın. O çok korkutucu ama yine de çok lezzetli. Peki Margot, sıra sende. Aa, acıktan ölüyorum. Aa, bu burger çok ilginç görünüyor. Deneyelim. Hmm, lezzetliymiş. Tamam, peki sırada ne var? Hmm, ilginç görünüyor. Aa, bu soğan mı? İğrenç. Bu hamburgeri yemeyeceğim. <gasps> Peki burada ne var? Vay canına, bunlar benim en sevdiğim tatlılar. Donut ile birlikte jelibon atıştırmak. Evet. <laughs> Kazananı seçme zamanı ve bu da bu hamburger. Evet, kazananımız bu.
Vay canına, tebrikler Wednesday. Bu mu böyle geliyor yoksa bu bir gülücük mü? Wednesday gülümsüyor işte bu. Ops, görünüşe göre biri utandı. Abla ve El ortak bir şeyler bulmuş gibi görünüyor. O, El'in eve gitme vakti geldi. Ve kahramanlarımız için yeni bir yemek hazırlama zamanı. Sıcak çikolata, bu lezzetli içeceği kim sevmez ki? Umarım herkes hazırdır. Başla! Büyük anne bir kez daha et pişirmeye başlayan oldu. Büyük anne tencereye sütü döküyor. Şimdi de kakao tuzu karıştırmayı unutmayın. Ah evet, bir kalıp çikolata tadı daha da güzel hale getirecektir. Aa, ne kadar güzel. Büyük annem sıcak çikolatayı özel bir bardağa dolduruyor. İyi işte büyük anne, bu sıcak çikolata herkesin içini ısıtır. Şimdi sıra ablada. Hey, dikkat et, bu şekilde tüm çikolatayı bitirebilirsin. Evet, büyük anne haklı. Sadece biraz şeker eklemeniz gerekiyor. İşte böyle. Vay be, neyin peşinde? Evet, şu tatlıya bir bakın. Büyük anne bu kadar fazla şekeri onaylamıyor. Tamam, süt ekleme zamanı. Dikkatli ol. Evet, ablanın daha dikkatli olması gerekiyor. Bu şekilde tüm malzemeleri çabucak bitirebilir. Şimdi biraz daha gıda boyası.
Vay canına, şu güzelliğe bakın. Bu krema çok parlak. Şimdi biraz tatlı serpelim. Ne içecek ama? Abla elinden geleni yaptı ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuş krema şanti ve marshmallow. Şu güzelliğe bakın. Evet, abla elinden geleni yaptı. Çok güzel görünüyor. Çok tatlı bir şey. Peki Wednesday, sıra sende. Şeyin yardımına ihtiyacımız var. Vay canına, bu ne? Çok korkutucu. Büyük anne sakin olsan iyi olur. Wednesday her şeyi bardağına döküyor ve işte krema. Ve tabii ki şurubu unutmayın. Harika. İşte Haribo jelibonlar geliyor. Ay baksanıza bu eşsiz kokteyle. Sıcak çikolata hazır. Vay canına, aman tanrım. Çok güzel görünüyor. Ve çok lezzetli. Hoşuma gitti. <gasps> Bu da büyük annemden sıcak çikolata. Harika.
What?
Vay canına, bu da ne böyle? Garip görünüyor. Ama tadına bakalım. Fena değil. Evet, işte kazanan ablacığım. Tebrikler. Görünüşe göre kahramanlarımız başka bir mücadeleye hazır. Bu sefer onları neler bekliyor? Vay canına, bu patates kızartması. Bu yemeği hazırlamanın ve servis etmenin birçok yolu var. Bakalım kahramanlarımız hangi yolu seçecek?
Okay.
Tabii ki önce patateslerin soyulması gerekiyor. Hmm, orada neler oluyor? <laughs> Abla patates soymak için çok sıra dışı bir yol seçti. Büyük anne mutlu değil. Ama sevgili torununa nasıl kızabilir ki? Şimdi patatesleri almamız gerekiyor. İşte böyle.
Hooray!
Abla patatesleri özel bir bıçakla kesiyor. Şu güzel kabartmaya bakın. Biraz renk katmanın zamanı geldi. Vay canına, ne parlak renkler. Yağ ekleyelim ve parlak renkli patateslerimizi tavaya gönderebiliriz. Mükemmel. Sıcak yağ konusunda her zaman çok dikkatli olmalısınız. Hey, dikkat et. Renkli patateslerimiz güzelce bir tabağa koyuyoruz. Ve hazır.
Come on!
Büyükanne yemeğin daha klasik bir versiyonunu tercih ediyor. Ve bazen klasik versiyon en iyisidir, öyle değil mi? Evet, patates kızartması ve ketçap çocukluğumuzun o tanıdık tadı.
Daha iyi ne olabilir ki? Güzel iş büyük anne. Aferin bana. Peki bu sefer neye şaşıracağız? Wednesday'in patatesleri çoktan hazır. Görünüşe göre alışılmadık bir yemekle karşı karşıyayız. Vay be, bu ne böyle? Hayır. Wednesday yönünü karıştırmış gibi görünüyor büyük anne, korkma. Tamam, bakmasanız daha iyiydi. Nerede kalmıştık? Ah, evet, patates kızartması. Wednesday patatesleri siyaha boyuyor. Vay canına, bu çok güzel. Tabii ki ketçap ekliyoruz ve hazır. Abla Wednesday'in yemeğini beğenmiş gibi görünüyor. Bakalım Margot onu nasıl değerlendirecek? Burada ne var? Bu patatesler biraz yanmış mı? Hayır, tadı çok güzel. Ve ketçapla daha da iyi. Son lokmasına kadar yemeden durabileceğimi sanmıyorum. Nefis. Şimdi sıradaki yarışmacı. Fena değil. Hmm, iyiydi. Ama böyle daha da lezzetli olacak. Güle güle patates. Ham ham ham. Harika. Sanırım biraz fazla yedim ama üçüncü bir yemek için daha yer var. Ne kadar güzel patatesler.
Awesome!
Evet, çok lezzetli.
Wow!
Aa, son lokma. Ah. Merak etmeyin, İyiyim. Pekala, herkes bir sonraki yarışmaya hazır mı? Hadi bakalım. Pankek. Aha, bu çok lezzetli. Umarım kahramanlarımız bu güzel yemeği nasıl yapacaklarını biliyorlardır. Bunun birçok yolu var. Büyükanne her zamanki gibi hazırlamaya ilk başlayan kişi. Pankek hamurunu yavaşça tavaya dökün. Kabarıkları görüyor musunuz? Çevirebilirsiniz demek. Ah, bu krep mükemmel. Buna yılların tecrübesi denir. Wednesday, neyin var senin? Görünüşe göre burada biraz yardıma ihtiyacımız olacak. Siyah boya mı? Tabii. Tabii ki öyle. Bu Wednesday. Şu renge bakın. Ah, görünüşe göre kendine biraz fazla kaptırmış. Tamam, kreplerimize dönelim. Vay canına, çok güzel. Evet, siyah yemek her zaman çok havalı görünüyor. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Tercihlerinizi yorumlarda belirtin. Belki bir sonraki videoda en sevdiğiniz renkte bir yemek yaparız. Bu arada abla ilginç bir şeyler düşünmüş gibi görünüyor. Vay canına, bu artık bir krep değil, bir sanat eseri resmen.
Aa, çıkmak istemiyor galiba. Tamam ama. Ay, tam gözünden vuruldu. Umarım abla iyidir. Evet iyi. Her şey ne kadar zor olursa olsun pes etmemek lazım değil mi? Burada neyimiz varmış? Aa, baksanıza. Bu bir tek boynuzlu at. Çok tatlı. Evet, böyle anlar büyük annenin torunuyla gurur duymasını sağlıyor. Büyük annenin orada nesi var? Görünüşe göre geleneksel bir tarifle karşı karşıyayız. Tereyağlı ve akça şuruplu krep. Onları görmek bile ağzımızı sulandırıyor. Sanırım Wednesday'in krepleri de hazırlar. Evet, alışılmadık görünüyor. Wednesday en sevdiği meyve şurubunu ekliyor. Ve tabii ki şurubunu ekliyor. Vay canına, bu ne? Örümcek mi? Sakin ol büyükanne, o örümcekler çikolatadan yapılmış. Evet Marco, yarışmacılarımızın yemeklerini tatma zamanı.
Bu da ne böyle? Görünüşe göre korkutucu biraz. Pekala, pankekin tadına bakalım. Hmm, fena değil. Sırada ne var? Vay canına, çok lezzetli. Ve tadı harika resmen. Evet, bu da ne böyle? Tek boynuzlu at mı? Çok şirin. Ve ne kadar lezzetli. İşte bu. Tamam ablacığım, sen kazanıyorsun. Bunu çok sevdim. Oley, yaşasın. Ben kazandım.